Allah'ım bu Miraç gecesi hürmetine vatanımızı, milletimizi afetlerden ve belalardan muhafaza eyle. Yağmurun sağanak hali gibi üzerimize rızık yağdır. Hazreti Yunus'u balığın karnından kurtardığın gibi bizi sıkıntılardan kurtar. Hazreti İsmail gibi bize de hayırlı evlatlar nasip eyle. Ey hay olan, kayyum olan, kadir olan, alim olan, mucib olan, Rahman olan, Rahim olan Allah'ım bu esmaların hürmetine bizim duamızı kabul et, bize rızanı nasip et, bize imanla huzuruna gelmeyi nasip et, bizi affet, borçlara eda, dertlere deva, hastalara şifa nasip et ve bizi senden başkasına muhtaç etme, geçmişlerimize rahmet eyle. Her birimiz ayrı ayrı dualarla huzuruna geldik. Miraç gecesi hürmetine, yaptığımız bu dua hürmetine bizim de duamızı kabul eyle. Kardeşlerim gelin birbirimizin Miraç gecesini bu duayla tebrik edelim. Miraç geceniz mübarek olsun.